Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Eğer burada yeniyseniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün uzun zamandır çekmediğim, aslında çekmekten çok da keyif aldığım ve sizlerin de sevdiğinizi düşündüğüm bir videonun yeni versiyonuyla geldim. Bu videoyu kanalımı uzun zamandır takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ve biraz sonra sizlere göstereceğim şeyden de ne olduğunu muhtemelen anlayacaksınızdır. Ama bilmiyorsunuz diye de tekrar açıklayacağım. Ve videomuz kavanozdan belli başlık seçerek bu başlıklara uygun kitapları bulmak ve o kitapları bu ay içerisinde okuyup ayın sonunda sizlere yorumlamak temalı bir video. Daha doğrusu Mayıs ayında okuyacağım kitapları Kavanozum Seçiyor isimli video olacak. Bu kavanozun içerisinde belli başlı başlıklar var. Bunun içinden seçtiğim başlıklara uygun olarak kitaplar seçiyordum her ay ve bu başlıklara uygun olan da kitapları okuyordum. Bu ay bunun biraz daha değişik bir versiyonunu yapmak istedim. Aslında pek çok Booktuber'da gördüğüm bir videoydu. Ama son olarak Jamie Fogg'da görmem üzerine çok eğlenceli olacağını düşündüm ve hemen kavanozumu alıp buraya geldim. Bu seferki versiyonumuz şu şekilde olacak. Bu kavanozdan seçtiğim başlığa uygun olan iki tane kitap seçip bunu Instagram üzerinden anketle sizlere soracağım. Fakat kitapların kapaklarını kapatacağım. Üstlerine ya kitabı anlatan ya da kitabın kapağına uygun olan emojiler seçip koyacağım ve sizin seçtiğiniz bu iki kitaptan bir tanesi benim okuma listeme girecek. Dört tane kitap yapmak istiyorum çünkü Mayıs ayı benim için oldukça yoğun geçecek. Bu sebeple de dört tane kitabın yeterli olacağını düşünüyorum. Şu an okumakta olduğum bir kitap var zaten. Bunun dışında da dört tane kitap ya da beş altı tane kitap en fazla <laughs> okuyabilirim diye düşünüyorum. O yüzden dört sayısının yeterli olacağını düşündüm. Şimdi kavanozu karıştırmaya ve başlıkları seçmeye başlayabiliriz. Herhangi bir tehlike yaşamamak amacıyla kavanozun kapağını çıkarıp öyle karıştıracağım. İçerisinde böyle başlıklarımız var. Ben bunları yılın başında hazırlayıp bu kavanozun içine yerleştirmiştim. Hatta bunun üzerine bir video da çekmiştim. Ee, yeni yıla hazırlık temalı bir videoydu. Merak ediyorsanız onu da izleyebilirsiniz. O yüzden burada yaklaşık kırka yakın başlık vardı diye hatırlıyorum. Tam da emin olmamakla birlikte. Fakat bir kısmını kullandık zaten yılın başında. O yüzden biraz azalmış olabilir. Şimdi ilk başlık için karıştırıyorum. Dizi veya film uyarlaması çıkacak olan bir kitap. Şimdi buna uygun olan iki tane kitabı seçip geleceğim hemen. Aklımda şu an hiçbir şey yok. O yüzden biraz kitaplığımı kurcalamam gerekiyor. Bu başlık için iki tane kitap buldum ama ikisini de bulmam oldukça zor oldu. Direkt aklıma gelmediler ilk başta. Çünkü ikisi de serilerin devamı olan kitaplar. Şimdi bunları hemen size gösteriyorum. İlki Hizmetçinin Sırrı. Hizmetçi kitabının yakında filmi çıkacak. O yüzden ben de ikinci kitabını okuyabilirim diye düşündüm. Aslında ilk kitabın filmi çıkacak olmasına rağmen onu okumuş olduğum için ikinciyi seçmek durumunda kaldım. İkinci kitap olarak ise İyi Kız Kötü Sonu seçtim. Bu da İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'nin ikinci kitabı.
E, bu kitapta muhtemelen dizinin ikinci sezonu çıkacağı için orada işlenecek olan konuya sahip. Bunu da dizinin ikinci sezonu çıkmadan okumanın çok iyi olacağını düşündüm. Aslında bunun seçilmesi benim açımdan daha iyi olabilir gibi ama seçim size kalacak. Bu iki kitabı Instagram'dan anket üzerinden sizlere sunacağım. Fakat şimdi bunları bir kenarda tutuyorum. En son bütün kitapları seçtikten sonra anketi yapıp yirmi dört saat dolduktan sonra yarın sonucu sizlerle beraber bakacağız. O yüzden şimdi ikinci başlığı seçebiliriz. İkinci başlık için karıştırıyorum. İkinci başlığımız masalsı bir teması olan kitap. Bunun için umuyorum ki elimde bir şeyler vardır. Yoksa çocuk kitaplarına danışabilirim. Elimde böyle bir kitap olduğunda direkt okuyorum <laughs> genelde. O yüzden bulmam biraz zor olabilir. Ama elimden geleni yapacağım. Bu başlık için dört tane kitap bulup geldim. Ama bazısının sayılıp sayılmayacağından emin değilim. Şimdi sizlere bu kitabı göstereceğim ve ne düşündüğümden bahsedeceğim. İlk kitabımız bu başlığa tam olarak uyan bir kitap ve bu kitabımız da işte bu Aşk. Bu kitabımız bir Cinderella uyarlaması ve benim de merak ettiğim, uzun zamandır da elimde olan arkadaşıma ödünç aldığım bir kitaptı. O yüzden okumak için doğru bir zaman olabileceğini düşünüyorum. Hazır başta da çok iyi uyuyorken seçmenin iyi olacağını düşündüm. Sonraki kitabımız bir çocuk kitabı. Aslında masalla da çok alakası yok. Ama hem bir çocuk kitabı hem de konusunun kitaplarla alakalı olması sebebiyle bu kitabı seçtim ve geldim. Bu kitabımız da Toz ve Hayaller Kitapçısı. Tam olarak konusuna hakim değilim ama bir kitapçıda geçiyor ve bin dokuz yüz kırk üç New York'unda geçen bir kitap. Bunu da listeye ekledim ama koyup koymamak konusunda kararsızım. Şimdilik e, aklımıza bir fikir olarak dursun diye getirdim. Sonra kitabımızın yine masallarla hiçbir alakası yok. Ama bence yine de bir tık masalsı bir havası varmış gibi hissettim ben. Bu da Kapılar kitabı. Bunun hakkında gerçekten harika yorumlar duydum. Bir arkadaşımla beraber satın almıştık zaten. E, bu da kitaplarla alakalı bir kitap. Kitap teması üzerine kurulmuş bir kitap. Bu yüzden masalsı olabileceğini düşünerek buraya getirdim. Son kitabımız da yine masalsı bir havaya sahip olan bir kitap. Fakat buraya koymayı istemediğim bir kitap. Sadece sizlere göstermek için getirdim. Neden koymak istemiyorum? Çünkü kış temasına uygun olan bir kitap ve ben yaza bu kadar yaklaşmışken kış temalı bir kitap okumak istemiyorum şu an. Kitabımızda Upon a Frosted Star. Değişik ve güzel konuya sahip olan bir kitap ama bunu kışa saklayacağım. Kışın umuyorum ki birlikte okuruz bu kitabı. O yüzden şimdilik rafa kaldırıyorum. Bu üç kitap arasından işte bu aşk bence kesinlikle ankette olmalı. O yüzden bunu kesin olarak ayırıyorum. Geriye kalan iki kitaptan ise sanıyorum şu an biraz daha bu kitabı okuma modumdayım. Çok çocuk kitabı okuma modumda değilim. Nedense çocuk kitaplarını kışın veya sonbaharda okumak çok daha keyifliymiş gibi hissettiriyor bana. O yüzden ikinci kitabımız da Kapılar kitabı olacak. Bu iki kitabı da ankete sunup sonuçlarını sonra sizlerle paylaşacağım. Aslında ikisi de birbirinden farklı kitaplar oldu ama yine de nasıl çıkacak sonuç merak ediyorum. Neyi seçeceğinizi görmek için çok heyecanlıyım. Şimdi üçüncü başlığımızı seçmek için kavanozumuzu karıştırıyorum.
Dünya Klasiği. Bu başlık için masamda iki tane kitap halihazırda duruyordu. Bu yüzden <laughs> bunları hemen alıp geldim. Daha doğrusu şuradaydılar zaten. Oradan direkt aldım elime. Bu kitapları şimdi sizlere göstereceğim. İkisi de çok okumak istediğim kitaplar. Hangisi seçilirse seçilsin okumak için çok heyecanlı olacağımı düşünüyorum. Bu kitaplardan ilki Yeşilin Kızı Anne serisinin ikinci kitabı olan Avonlea. Bu kitap zaten masamda duran, ilkbaharda okumayı planladığım bir kitaptı. O yüzden seçilirse çok mutlu olacağım. Seriye de devam etmiş olacağım. O yüzden ilk seçeneğimiz bu kitap. Sonraki kitabımız ise Jane Austen'ın okumadığım tek kitabı diyebilir miyim? Aslında Northanger Manastırı'nı da okuyordum ama yarım kaldı gibi. Ona da devam edeceğim. Fakat şu an tam olarak bu modda olduğumu düşünüyorum. Hatta geçen gün elime alıp tekrar geri bıraktım. Okumaya kıyamadığım bir kitap. Çünkü yazarın kitaplarının bitmesini hiç istemiyorum. Fakat aklıma şu geliyor ki bitirirsem tekrar başa sarabilirim ve baştan tekrar okuyabilirim. Çünkü çoğu kitabını okuyalı çok uzun zaman oldu. Ve ben tekrar okuyup iyi bir şekilde analiz ederek, iyi bir şekilde okuyarak, hatta analizlerini izleyerek okumak istiyorum kitaplarını. Ve en bilinen, en çok okunan kitabıyla şu an buradayım. Aşk ve Gurur kitabı. Okumadığım tek kitaplarından biri. Tek kitaplarından biri de çok tuhaf bir cümle oldu ama Northanger Manastırı ve Aşk ve Gurur kaldı. Aslında Lady Susan'ı da okumadım. Böyle düşününce bayağı bir kitabını okumamışım gibi duruyor ama dört tane kitabını okudum sanıyorum ki. Bu en popüler, en çok sevilen kitabını da sona saklamak planımda aslında. Filmini yüzlerce kez izledim, dizisini bir kere izledim ama kitabını bir türlü okuyamadım. Doğru anı bekliyordum. Doğru an bu an olabilir. O yüzden seçimi sizlere bırakacağım ve hangisinin seçildiğini görmüş olacağız. Şimdi dördüncü ve son başlığı seçmek için kavanozumuzu karıştırıyorum. iki bin yirmi beş yılında çıkmış olan bir kitap. Bunun için umuyorum elimde bir şeyler vardır. Çünkü olmama ihtimali de var gibi. Bakıp geliyorum hemen. Bu başlığa uygun olan elimde sadece iki kitap varmış. Yeni çıkmış olanlardan satın aldıklarımı hep okumuşum, bitirmişim ki zaten çok da fazla yoktu elimde. Bir tane daha vardı fakat o bir serinin devamı niteliğinde olduğu için onu alıp gelmedim. Bu iki kitabı sizlere sunacağım ve birini seçmenizi isteyeceğim. Fakat satın almak istediğim kitaplar da var aslına bakarsanız. Bir üç dört kitap var. Hatta çıkmasını beklediğim, bu ay çıkmasını umduğum bir kitap var. Ama elimdeki kitapları değerlendirmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Zaten bu aslına baktığımızda kitaplığımdaki kitapları bitirmek üzerine kurulu bir tema. O yüzden bu kitabı sizlere hemen göstereceğim. Bir tanesini de aşırı okumak istiyorum zaten. İlk kitabımız Hasatta Gün Doğumu. Bu kitap Açlık Oyunları serisinin beşinci kitabı olarak sayılabilir aslına bakarsanız. Benim için hikayesini anlatan kitap. İlk seçeneğimiz bu. Aslında okumayı çok istediğim bir kitap ve hatta satın alır almaz okumayı planladığım da bir kitaptı ama bir türlü okuyamadım. Çünkü son zamanlarda kendimi daha masalsı ve dönem kitaplarına adamıştım. Bu kitap biraz daha onlardan farklı olduğu için elim gitmemişti bir türlü. Ama şimdi siz seçerseniz okuyacağım tabii ki de.
İkinci kitabımız ise Üst Kattaki Yabancı. Bu bir gerilim kitabı. Korku içeriyor mu tam bilmiyorum ama bir gerilim kitabı ve okumayı da oldukça istediğim bir kitap. Bu da ikinci seçeneğimiz olacak. Şimdi bütün başlıklara uygun kitapları seçtik ikişer tane. Ben bunları Instagram'da hemen paylaşıp yirmi dört saat sonraki sonuçlarıyla tekrar burada olacağım. yirmi dört saat doldu ve şu an Instagram'da yaptığım anketin sonuçları karşımda duruyor. Aslında şu an bu kameranın karşısına geçmem yirmi dört saatten çok daha fazla bir süre aldı. Ama ancak vakit bulabildim ki zaten sonuçlar açıklanmıştı. O yüzden acele edip etmemem çok da önemli değildi gibi. Videoyu yetiştiriyor olmam önemli olandı. Şimdi tek tek sonuçları sizlerle beraber bakalım. Bazı açılarda hiç beklemediğim sonuçlar oldu. Onlardan da size bahsedeceğim. İlk kitaplarımızla hemen başlıyorum. İlk başlığımız dizi veya film uyarlaması çıkacak olan bir kitaptı. Bunun için iki kitap seçmiştim. Birisi Hizmetçinin Sırrı'ydı, birisi de İyi Kız Kötü Son'du. Bu kitapları ankete sürdüm ve sonuçlar şu şekilde oldu. Görselleri bu arada ekranın herhangi bir yerine koyacağım. Sizler de rahatlıkla görebilirsiniz o şekilde. Herhangi bir isim, kapak hiçbir şey gözükmüyor. Sadece emojilerden kitapları seçmelerini istedim. Ve bu anketi kazanan küçük bir farkla İyi Kız Kötü Son oldu. yüzde elli bire yüzde kırk dokuz şeklinde gerçekleşti sonuç. Ve aslında Hizmetçinin Sırrı'nı tahmin edenler çok fazla oldu, bana mesaj atanlar. Fakat Hizmetçinin Sırrı'nın seçilebileceğini düşünsem de anlaşılmasına rağmen bunun seçilmemesi beni şaşırttı. Ama aradaki küçük bir farktan ötürü de sanıyorum bu çok daha ilgi çekici gözüktü emojiler <laughs> bakımından insanlara. O yüzden bunu seçtiklerini düşünüyorum. İlk kitabımız İyi Kız Kötü Son. Bu arada sıralamayı çok iyi hatırlamıyorum. Hangi sıralamayla sizlere okumuştum, hangi başlıkları seçmiştik diye. O yüzden önümde olan şekilde ilerleyeceğim ben. İkinci başlığımız masalsı bir teması olan bir kitaptı. Bunun içinde Kapılar kitabı ve işte bu aşkı ankete sunmuştum ve bunun sonuçlarını da şimdi sizlere söyleyeceğim. Bu ankette fark oldukça fazla ve kitaplarda tahmin edilemedi sanki. Hiç tahmine dair bir mesaj almadım. Ve kazanan da yüzde elli yediye kırk üç olarak işte bu aşk oldu. Bence emojileri çok ilgi çekici gözüküyordu. Kraliyet teması gibi gözüküyordu. Cinderella olduğunu anlayan bir kişi olmuştu ama Cinderella olarak yazmıştı. Bu kitap muhtemelen aklına gelmemiştir. Bu kitabımız çok daha büyük bir farkla kazanmış oldu. Aslında ben Kapılar kitabının seçileceğini düşünmüştüm bu ankette. Bunun sebebi de kullandığım emojiler arasında bir kitap emojisi <laughs> bulunmasıydı. Bunun dikkat çekeceğini düşünmüştüm. Ama işte bu aşk seçildi ve bence ilkbahar ve yaz için de harika bir seçim olacakmış gibi <laughs> duruyor. Şimdi üçüncü başlığımıza geçebiliriz. Üçüncü başlığımız dünya klasiği de Bunun için ben Aşk ve Gurur ile Yeşil'in Kızı Anne'in ikinci kitabını seçmiştim. Bunları ankete sürerken de bunun çok bariz olduğunu düşündüm ve tahmin edenler de oldu zaten. Bunun anket sonuçları da oldukça büyük bir farkla aslında kapanmış oldu. Ben bu çok bariz olduğu için seçilebilir diye düşündüm ama belki Aşk ve Gurur'u da anlayanlar olmuştur kullandığım emojilerden sebebiyetle. Hatta özellikle bir tanesi bence e, kitabı, daha doğrusu filmi tanımlıyor gibi düşünüp de koymuştum. E, zaten kazanan da Aşk ve Gurur oldu, <laughs> anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. yüzde altmış üçe otuz yedi oranla kazanmış oldu. Bayağı büyük bir farkla kazandı. Ve ben de bu kitaba başladım zaten. Böyle canım bir klasik okuma çekti. Ve bir anda bu kitaba başlarken buldum kendimi. Şu an sayfa otuz üçteyim. Çok güzel ilerliyor tabii ki de. Ve son başlığımızda iki bin yirmi beş yılında çıkmış olan bir kitaptı. Bunun için ise Üst Kattaki Yabancı ve Hasatta Gündoğumu'nu seçmiştim. Bunu tahmin edenler oldu bu arada. Birkaç kişi yazdı bana. Gayet yerinde tahminlerdi ki bence çok da anlaşılır emojiler kullandım zaten. Eğer kitabı biliyorlarsa tahmin etmemeleri mümkün değildi gibi bence. Ve bunun sonuçları da yüzde altmışa yüzde kırk oranıyla Hasatta Gündoğumu oldu. Bunun için çok sevindim aslında. Okumayı çok istiyordum bu ay içerisinde. Umuyorum okuyabilirim. Fakat bir yandan da sanırım bunu da bu ay içerisinde okuyacağım. Çünkü merak ettiğim bir kitap ve bu kitabı da muhtemelen bu ay içerisinde okuyacağım. Anketlerimiz sonuçlandı ve seçilen kitaplar bu dört oldu. Şimdi bunları tekrar sizlere şöyle kısaca göstermek istiyorum. İlk kitabımız İyi Kız Kötü Son oldu. İkinci kitabımız İşte Bu Aşk oldu. Üçüncü kitabımız Aşk ve Gurur oldu. Dördüncü kitabımız ise Hasatta Gündoğumu oldu. Bunların arasından memnun olmadığım bir kitap yok. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bu şekilde videolar yapmaya devam etmemi istiyorsanız, her ay okuyacağım kitapları bu şekilde seçmemin keyifli olacağını düşünüyorsanız bana lütfen bildirmekten çekinmeyin. E, duymaktan çok memnun olurum. Hatta çok hoşunuza giderse de bu şekilde devam edebiliriz. E, ve kapanışa da geçebiliriz artık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.